Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün ne yapıyoruz anneciğim?
Oyuncak oyunu oynuyoruz.
Evet, bugün de oyuncakçıya geldik arkadaşlar. Konsepti değiştirdik. Şimdi Asel oyuncakçı olacak.
Diğer seferde de hani günlerden ıvır cıvır oyunu oynadık. Bugün de oyuncakçılık oynadık.
Evet arkadaşlar, marketçilik oynamıştık. Şimdi de oyuncakçıdayız. Hadi bakalım. Oyuncakçıya geliyorum arkadaşlar. Bir, iki, üç, başlasın.
Sen.
Hadi bakalım. Merhabalar.
Merhabalar.
Ben oyuncak almak istiyorum.
Bakabilirsiniz oyuncaklarıma.
Ee, nasıl oyuncaklarınız var acaba?
En sevdiğiniz oyuncaklar, sevimli oyuncaklarımız var.
Ama kameraya bak anneciğim. Evet, e, başka yani bana oyuncakları tanıtabilir misiniz acaba?
Tanıtabilirim.
Evet, neler varmış görebilir miyiz?
Deniz kızı var.
Ay çok güzelmiş. Evet, üçüzler var galiba. Burada bir üç tane bebek görüyorum aynı.
Evet, üç tane bebek var. Mickey Mouse var.
Evet. Minnie Mouse'umuz var.
Arımaya var.
Arımaya, aa, Arımaya'nın yüzü boyanmış ama.
Hmm, bilmem ki.
Kalemle boyamışlar Arımaya'nın yüzünü. Ben bunu hediye olarak alamam ki. Evet, başka Pikachu var.
Evet, Pikachu.
Evet arkadaşlar, Pikachu'yu hatırladınız mı?
Pikachu da. Evet, Pikachu'yu hatırladınız.
Aa, Çilek kız var.
Ne kız?
Kalyon'un kedisini görüyoruz arkadaşlar.
Bu, bu mu kalyon kedi?
Burada bir konuşan bir köpekçik var.
Köpek değil.
Asel küçükken almıştı bu. Ama şu an ben oyuncakçıdayım, pardon arkadaşlar.
Evet.
Evet, böyle bebeklerimiz var.
Evet.
Böyle bir pandamız var. Fok balığımız var. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Aa, kromili bir dosya gördüm burada.
Şirin var. Top.
Çok güzelmiş.
Evet.
Bayıldım. Legolar var. Bowling setimiz var.
Evet.
Evet. Aa, burada da bir kamyon varmış arkadaşlar. Burada da bir motosiklet var.
Burada da bunların içinde de oyuncak var. Sürpriz.
Evet, hadi bakalım. Acaba ben e, yeğenime bir oyuncak almak istiyorum.
Durun bakalım.
Bana yardımcı olur musunuz?
Şunları boşaltayım ilk önce.
Evet, onlarda neler varmış?
Bunlar var.
Aa, orada da bebek elbiseleri mi var?
Evet, bebek elbiseleri.
Görebilir miyiz? Nasıl elbiseler acaba?
Birisi de böyle.
Bebekleri nerede peki?
Bebeklerimiz bu tarafta.
Bulamadınız mı?
Bebeklerimiz bu tarafta.
Yok, o elbiselerin bebekleri de vardı anneciğim. İki tane bebeğimiz nerede?
Hmm, onlar artık bir şey oldu.
<laughs> Ne oldu?
Onlar, onlar artık bir şey oldu. Pis.
Bulamadın mı dolabında?
Evet, bulamadım.
Yok da.
Ben hediye almak istiyorum.
Ne hediye?
Onları tekrar yerine koyabilirsiniz Asel Hanım.
Hmm.
Evet.
Hediye almak ister misin?
Şöyle koyalım ki.
Bunlar istersiniz.
Evet, e, şimdi ben bir tane e, orada bir Barbie kız görüyorum. Barbie bebek görüyorum, deniz kızı.
Al, al, alabilirsiniz.
Ondan alabilir miyim? E, onun kutusu yok mu acaba? Ben hediye almak istiyordum.
Hmm.
Hmm, evet.
Kutusu yok maalesef.
Ama nasıl öyle hediye edebilirim ki? Nasıl oyuncakçısınız ya? Ama bir hediye paketiniz yok mu sizin?
Hemen, hemen hediye paketi yapıp geliyorum.
Bekliyorum. Hadi bakalım.
Tamam.
Aa evet, bakabilir miyim nasıl bir hediye paketi yaptınız? Aa, kapağını da kapatırsanız sevinirim ama.
Kapağını hemen kapatayım. Şöyle. Dur bakalım.
Peki ben alayım onu. Ben kendim evde hediye paketi yaparım.
Tamam.
Kutusunu verseniz de yeterli. Evet arkadaşlar, nasıl?
Çok güzel değil mi?
Gördünüz mü? Elbisesi de çok güzelmiş.
Bundan isterseniz bu, bunları içini açıp bunların içlerini göstereyim.
Evet, ben bunu alıyorum.
İçlerinde neler.
İçerisinde ne var anneciğim? Ay, Aselcim, onun içinde ne var?
Söyleyelim. Bakalım açılıyor.
Bakalım içinden neler çıkacak arkadaşlar.
Tilki çıktı.
Aa, küçük bir oyuncak çıktı.
Maskara. Evet, çıkamadı. Ay. <laughs> Kelebek.
Aa, kelebek de çok güzelmiş arkadaşlar.
Ve Mimikam.
Aa, evet ve unicorn. Evet, kalem için ondan da alabilirim. Kalemin üstüne takmak için unicorn'dan da alabilirim.
Hepsini.
Evet.
Tamam. Hepsini.
Unicorn'dan alayım. Bir tane ee, zeka küpü de alabilirim.
Tamam. Zeka küpünde bakın ne var.
Ee, bir tane bebeklerden sarı olan bebeği de alabilirim.
Hemen verelim. Ama hiç paketleri yok.
Evet. Tamam olsun, onların paketleri olmasın. Ben onları kızıma alacağım.
Tamam.
Evet.
Ad, kızın adı ne?
Kızımın adı Asel.
Hmm, Asel.
Asel acaba hangisini beğenirdi?
Ee, Mickey Mouse'u beğenir.
Evet, Minnie Mouse'u çok seviyor Asel. Kıyafetlerinde de hep Minnie Mouse var. Değil mi?
Evet.
<laughs> Evet, Asel'in kıyafetlerinde hep Minnie Mouse var. Çünkü anne de Minnie Mouse'u seviyor. Asel de Minnie Mouse'u seviyor.
Hmm.
Evet. Şimdi o zaman bir tane de Minnie Mouse'dan alabilir miyiz?
Hemen veririm şunu.
Oyuncakçı hanım.
Tamam ver. Alın bakalım hediye paketini.
Hmm, teşekkür ederim. Yalnız bu parfüm kutusu değil mi?
Parfüm kutusunu istedim ben parfüm.
Parfüm kutusuna bu oyuncakları mı koydunuz? Tamam, teşekkür ederim. Reklam olmasın.
Şimdi Mickey Mouse'u hemen alıyorum.
Evet.
Evet. İşte aldım.
Mickey Mouse alabilirsiniz.
Aa, teşekkür ederim. Bu çok tatlı bir Minnie Mouse'muş arkadaşlar.
Şimdi
Merhaba, ben Minnie Mouse. Tanıştığıma memnun oldum. <laughs>
ben bu ördekli oyuncaktan sevmiyorum.
Evet, Minnie Mouse'u da aldık arkadaşlar.
Ördekli oyuncaktan sevmiyorum.
Hoppa, ayakkabılarına bakın. Sarı. Elbisesi de çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Yanına kedi alalım.
Yanıma bir tane daha arkadaş alabilir misin?
Aa, bir tane daha arkadaş alayım. E, kedicik mi alayım?
Evet.
Minnie Mouse, sence kedi mi alayım?
Aa, kedi almayın. Kedi ben kedileri çok severim, alabilirsiniz. Aa, merhaba kedicik. Evet, sen de benimle geliyorsun. Hadi bakalım.
Şimdi o tarafa koy. O da gelsin.
Evet arkadaşlar, sizce başka hangi oyuncaklardan alabilirim? Şuradan bana da bir Pikachu göz kırpıyor gibi geldi. Pikachu'yu mu alsam acaba?
Pikachu'yu alabilirsiniz.
Evet, Pikachu. Sarı rengi severim arkadaşlar. O yüzden Pikachu'yu alıyorum.
Evet, Pikachu.
Pikachu da merhaba desin.
Merhaba arkadaşlar. Pika pika Pikachu. Pika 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 Pikachu.
Evet Pikachu, seni seçtim Pikachu. Seni de alıyorum. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, şimdi sırada hangi oyuncağı almalıyım sizce? Bana yardımcı olur musunuz? Kararsız kaldım ben ya. Aa, ama zeka küpünü de istemiştim ben. Zeka küpümüz nerede?
Ama zeka küpünde de bu var. Bilezik alabilirsiniz.
Tamam, bileziği de alalım. Teşekkürler. Ee, bir tane de zeka küpünü almak istiyorum ama ben. Benim kızım öyle şeyleri çok sever. Evet arkadaşlar, bir tane de zeka küpü aldık. Siz de zeka küpüyle oynamayı sever misiniz? Bence bu tarz oyunlar çok eğlenceli. Evet bakalım sırada ne var? Hmm, karar veremiyorum arkadaşlar. Ya kromili dosya da çok güzel değil mi ya sizce?
O zaman onu da alın.
Buradan parıl parıl parlıyor.
O zaman onu da alın.
Evet, bir de kromili dosyayı alalım arkadaşlar. Asel Kuromi'ye bayılıyor. O yüzden ona bir sürpriz yapabilirim.
Evet ben.
Aa, kromili bir anahtarlık da gördüm orada.
Al bakalım ilk önce kırmızı
Aa, kromili bir anahtarlık da alabilirim.
Bir tanesi kırıldı.
Ama bu krominin e, kulağı kırılmış.
Olsun.
Hmm, ama senin hoşuna gidecek mi arkadaşlar? Kırılmış ama tamam, bu da olsun bakalım.
Evet ben de istiyorum. O çok güzelmiş.
Kromili bir dosya istiyorum arkadaşlar.
Evet, hadi bakalım. Bakabilir miyim o dosyaya? Aa, çok güzel bir dosyaymış arkadaşlar. Bayıldım buna. Asel de bayılacak. Arkası ayrı güzel, önü ayrı güzelmiş arkadaşlar.
Evet, bu da çok güzel.
Evet.
Allah.
Bunu da alıyoruz.
Geçti işte.
Bayağı bir şey aldık. Bayağı bir masraflı oldu ama bu bizim için.
Şimdi aramaya başlayalım mı?
Artık ödemeye başlayalım.
Alın bakalım cüzdanı.
Ne kadar tuttu? Ay cüzdanım yine orada mı kalmış ya? Markette de orada kalmıştı arkadaşlar. Evet, bana hesaplayabilir misiniz acaba? Ne kadar vereceğim size?
Verin bakalım zeka küpünü.
Evet, bu zeka küpümüz.
Bakalım.
Ne kadar bu?
Hmm. <laughs> Anlamadım. Bir daha söyleyeyim bakalım.
Niye? Hadi bakalım şimdi bize ne kadar fiyat çıkaracaksınız? Markete dönmesin iş. Niye güldünüz Asel Hanım? Çok mu çıkartacaksınız fiyat? Ama benim o kadar param yoksa ne yapacağım ben?
Tamam o zaman çok fiyat çıkarmıyorum. Sadece gülüyorum kendime.
Tamam, gülelim o zaman.
Hmm.
Evet, ne kadar zeka küpü?
<laughs> Unuttum.
Tamam, o elli T L olsun.
Tamam bakayım elli T L var mı? Ben kendim elli T L diyeyim.
Tamam, ne kadar acaba zeka küpü?
elli T L.
Ya da sen bana toplam fiyatı söyle anneciğim. Asel Hanım.
Yok söylemiyorum.
Neden?
Toplam fiyatı söylemiyorum anne. Hadi.
O arımayı kim boyadı acaba? Asel Hanım, öyle tezgaha koymak biraz yanlış olmuyor mu böyle? Yüzü gözü boyanmış. Baksanıza arkadaşlar nasıl boyamışlar yüzünü. Nasıl satıyorsunuz böyle oyuncakları burada acaba? Niye güldünüz Asel Hanım? Size bir soru sordum. Unuttunuz mu? Ya sen niye gülüyorsun anneciğim? Dır. Dere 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 dım. Dere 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 dım.
<laughs> Anne!
Çenesi düşükler. Dere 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 dım.
Anne bu başlıyor.
Yo, başlamadı daha o. Hadi devam edelim. Tamam, siz bana bir ücret çıkartabilir misiniz artık Asel Hanım? Bekliyorum da kaç saattir burada.
Alın bakalım.
Yardımcı olur musunuz artık bana?
Alın bakalım ilk önce bunu.
Alalım bakalım bunu.
Başka bir şeyleri de ödeyeyim. Bakalım ki.
Pikachu ne kadar?
Hmm, bakalım.
Evet, Pikachu ne kadar acaba öğrenebilir miyiz?
elli T L.
Aa, Pikachu olur mu elli T L?
Tamam o zaman bir daha bakayım.
Nerede var peluş oyuncak artık elli T L'ye?
Bir daha bakayım bakalım.
O dört yüz beş yüzü vardır şu an Pikachu'nun bile.
Tamam hemen bakayım var mı?
dört yüz elli T L.
Evet, dört yüz elli T L olabilir şu an. Vardır büyük ihtimalle o kadar.
Alın bakalım.
Evet arkadaşlar, dört yüz elli T L'ye Pikachu'yu aldık.
Yaşasın beni aldılar.
Şimdi bakalım.
Pika pika Pikachu. Pika pika Pikachu.
Bu altı T L.
Ne kadar?
altı T L.
altı T L çok ucuz ama altı T L'ye dosya olmaz şu an.
Tamam o zaman bir daha bakayım.
O da bir yani
Söylemeyin.
bir iki yüz lira var mıdır bilmiyorum dosyalar.
Bakalım.
Bir yüz ellisi vardır onun.
<laughs> Ne gibiymiş.
Kaç?
Hmm.
Tamam söyle, bir fiyat söyle, iki yüz T L'de.
iki yüz T L.
Tamam, o dosyayı da alalım. Evet, Kromil dosyayı da aldık arkadaşlar.
Başka ne?
Ee, Kalyu'nun kedisi var arkadaşlar. Kalyu'nun kedisine ne kadar çıkar acaba fiyat?
Hayır, Mickey Mouse'un kedisi.
Evet, pardon, Mickey Mouse'un kedisi. Eskiden Kalyu'nun kedisiydi bu arkadaşlar.
Hı hı.
Kalyu'muz yok ama kedisi var.
Hangisi Carlo'nun kedisi?
Kalyu yok anneciğim. Utku abi seviyordu Kalyu'yu küçükken.
Hmm.
O almıştı herhalde onu. Kalyu'nun kedisiydi o. Kalyu'yu izliyordu çok. Niye durdun?
Aa, bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Aa, kimin olabilir ki? Carlo'nun kedisi. Yani Carlo'nun kedisi olabilir. Eskilerden ben artık izlemiyorum Peppa'da.
Hmm.
Blue Bingo'da artık ama yeni şeylerim geldi. Selena'da. Elif Siyam artık izlemeyeceğim. YouTube bizde. Artık ben hep Selena'yı izleyeceğim.
Evet arkadaşlar, bu ara Asel Selena izliyor çok. Bana da nostalji oluyor açıkçası.
Söyleyeyim mi onların e, kardeşlerinin adını?
Selena varken ben daha ilkokula gidiyormuşum Asel.
Söyleyeyim mi?
Biliyor musun?
Bakın. Onların çocukların adını.
İlkokula gi-, birinci sınıfa gittiğim zaman başlamış arkadaşlar.
Annem sessiz ol bana.
yirmi üç sene olmuş biteli.
Annem sessiz sessiz.
Evet.
Bakın. Çocukların adını ki onların. Siri, Leyla ve Nazlı, bir de başkaları olmayan da
Evet arkadaşlar, siz de Selena'yı izliyor musunuz? Yorumlara yazın.
evet. Yanına da Selena oluyor. Onlar oluyor.
Evet, şu an Asel Selena'yı taktı.
Şimdi bakalım kaç yüz T L.
Gün içerisinde onu, e, onu izleyebiliyor şu an.
Bakalım kaç T L.
Bak bakalım.
Hmm, dört yüz T
Halil'in kedisi de mi dört yüz T L mi? Tamam.
Evet.
Sonuçta bunlar lisanslı oyuncaklar arkadaşlar.
Başkalarını da.
Evet, Minnie Mouse. Ay, en sevdiğim oyuncak. Dır.
Allah!
Dırı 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 dın. Dın. Çenesi düşükler. Bu videoların üzerinden bayağı geçeceğiz gibi.
Bakalım kaç T L?
Bu mü? Yani bu Minnie Mouse'un bir şu an bin lirası vardır herhalde Asel'cim.
Yok yok yok.
Lisanslısı bin lira vardır bunun.
Bin lira yok.
Belki daha fazla bile olabilir. Ne bakalım. Sen bin T L diyebilirsin.
Niye?
Tam istediğin fiyatı söyle hadi. Devam.
Devam edelim. Çok düşünüyorsunuz fiyat konusunda.
iki yüz T L'ymiş bu.
Müşteriye göre fiyat mı biçiyorsunuz acaba?
Bakayım kaç T L? iki yüz T L'ymiş bu.
iki yüz T L'ye o Minnie Mouse satamazsınız.
O zaman.
Ay havai fişek patlıyor arkadaşlar. Ay ay. Aa evet.
Aa, çok güzel. Şişe patladı. Anne bak, burada da böyle hava şişe patlıyor.
Evet, hadi bakalım devam edelim. Evet, Minnie Mouse'umuz kaç T L?
Hmm. bir T L'ymiş.
Yok artık bir T L'ye ne var? bir T L'ye sakız bile yok arkadaşlar.
Tamam o zaman bakayım.
bir T L olmadı yani.
Bakayım. üç yüz T L.
üç yüz T L de uygun. Ben onu üç yüz T L'ye veremem.
İstediğim şey söyleyeyim. bin T L.
Aa, hemen alayım onu da. Minnie Mouse'umuzu da alıyoruz arkadaşlar.
Yaşasın, mini de aldılar. Ay, geçtim arkadaşlar. Yaşasın, beni de aldınız. Sizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Teşekkürler.
Asel ve e, Asel'le oynarken videolarımızı görmek ister misiniz arkadaşlar? Bir de öyle videolar da çekelim sizin için olur.
Evet, e, bir de ben e, Barbie bebeğimizi de almak istiyorum.
Ödeyelim.
Evet, bunu da ödemesini yapalım. Buyurun. Bakalım o ne kadar çıkacak.
Hmm. <laughs> Bakayım. yedi T L.
Kaç?
yedi.
yedi T L olur mu?
Ya istemiyorum.
O da bir beş yüz T L vardır, dört yüz T L.
Bakalım ne?
dört yüz T L.
Evet, alayım onu da bakalım. Arkadaşlara gösterelim. Evet arkadaşlar, bu bebeğimizi de aldık. Başka hangi oyuncaklardan alalım sizce arkadaşlar, yorumlara yazın. Ee, ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ama daha videomuzu bitirmedik.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Tintine like unutmayın. Hepinize sevgiler.
Evet, hoşça kalın.
Ve sevgili arkadaşlarım, sizi çok seviyorum.